Arkadaşlar merhabalar. Aksiyon ve Rpg türündeki Airoheart oyunumuz gerçekten piksel türü olaraktan yeni keşfedilmiş bir oyun. 3 Mayıs 2022 tarihinde bilgisayar için geliştirilen Airoheart'ımız oyuncuları dünyayı kötülükten kurtarması için destansı bir yolculuğa çıkmasını, maceraya katılmasını sağlayacak efsanevi piksel oyun. Geliştiricisi Pixel Heart Studio tarafından sunulan bu piksel oyun gerçekten kaliteli ve muazzam aksiyon yüklü. Hikayemiz Engard diyarında başlıyor. Kahramanımız Airoheart, kardeşinin şeytanı planını durdurmak için yola koyuluyor. Maalesef kardeşi kötülüklerle amansız mücadele ederken kötülüklerin, iblislerin ruhuna teslim olmuştur ve dünyayı kaosa sürüklemektedir. Biz de kardeşimizi durdurmak için bu amansız mücadeleye girişiriz ve yolumuz uzundur, çetindir, <laughs> keyiflidir. Burada Airoheart'ın yardımına geliriz ve oyunumuz, mücadelemiz dünyada başlar. Asırlardır gölgeler içinde hapsedilmiş duran kadim bir kötülük serbest kalarak kardeşini etkilemiştir. Bu droid cevhesi gücüyle bir savaş başlatılır ve savaşın galibi kim olacağını ilerleyen günlerde, ilerleyen gecelerde savaşa devam ettikçe göreceğiz. Öz kardeşimizin karşısına dikilip kötü emellerini gerçekleştirmemesi için elimizden geleni yapıp ona engel olabilecek miyiz? Hikaye bize bunu gerçekten gösterecek. Oyunda gerçek zamanlı savaş mekanikleriyle kullanaraktan yırtıcı canavarları alt edeceğiz, bombalar atacağız, büyüler yapacağız, iksir içeceğiz. Engard'daki binbir tehlikenin üstesinden gelmeye çalışacağız. Oyuna şöyle çevresel bir bakıldığında el emeğiyle, göz nuruyla yapılmış, piksel piksel işlenmiş, gerçekten keyifli gözüken, şirin ve şirin, aynı zamanda düşündüren güzel bir bakış açısıyla donatılmış güzel bir oyun karşımızda. Unreal Engine 4'ten yardım alınarak yapılan Airoheart aslında bakarsanız 2018'den beri geliştirmeye devam edilmekte. Bundan tam 2-3 sene önce kendisine Kickstarter'dan başarılı bir şekilde para toplayabildi ve gerçekten ekip buna değer bir şekilde bir oyun karşımıza sundu. Bu oyun stüdyonun ilk oyunu olmasına rağmen gerçekten etkileyici ve başarılı bir oyun gibi gözüküyor. Oyunun hikayesine bakıldığında ihanet almış gibi gözüken kahramanımız yollara düşer ve dünyayı kurtarmak için elinden geleni ardına koymadan ilerlemeye devam edecektir. İhanet, trajedi, keşfedilmesi gereken güzel bir öykü, ilmik ilmik kanımıza işlenecek bir macera bizleri bekliyor. Öz kardeşimizin kadim kötülüğünü tüm dünyayı salmadan engel olabilecek miyiz? Hep beraber oynadıkça göreceğiz bunu.
Oyun türünü özet olarak geçmek gerekirse Legend of the Zelda serisine benzer bir yapıya sahip. Bunun birazcık daha piksel olarak işlenmiş hali gibi gözüküyor. Bulmacaları çözüp ilerleyip kendimizi geliştireceğimiz güzel bir atraksiyon, güzel bir macera oyunu. Hani Final Fantasy serilerinden esinlenen duygusallık yükü vardır ya, hikayede anlatılmak istenen sanat eseri de bu şekilde diye bahsediyor ekip. Gerçekten ekibin bahsettiği oyundaki duygu yükünü, karmaşayı gerçekten içimizde hissedeceğimizi söylüyor. İçerisinde kocaman bir dünya barındıran oyun, eski usul gerçek zamanlı combat, bulmacalar ve kocaman bir açık dünya platform oyununa sahip. Oyunu oynarken ilerledikçe geriye dönük ne varsa aklımızda kalacak, çözdükçe ilerideki hikayeyi buldukça kendimizi oyun içerisinde hapsolmuş olaraktan bulacağımızı ekip söylüyor. Gerçekten Pixel Studio bu konuda iyi bir işçilik çıkarmış. Gerçekten izleyenlerden, dinleyenlerden, oyunu ilk ön izlenim yapanlardan tam not almış. Tabii ki oyunda eksiklikler var. Tabii ki oyunda yanlışlar olacak ama bu oyunun iyi olmadığı anlamına gelmiyor. Oyun görsel anlamda çok yüksek grafiklere sahip olmadığı için, piksel tarzında olduğu için hemen hemen bütün bilgisayarlarda açılıp bütün oyun severlerle karşılaştırıp bütün oyun severlerin huzuruna sunulmuş olacak. Yani herkes oyunu oynayabilecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda 19 dilde çıkan oyun sadece İngilizce seslendirme şu anda mevcut. Aynı zamanda ülkemizi sevindirecek bir haber de var. Oyunun arayüzü ve altyazısı Türkçe olaraktan bizlere sunulmuş durumda. Bu gerçekten hikayeyi anlamamız, dinlememiz ve akışına kapılmamız için bize yeter de artardı gibi gözüküyor. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyif almanız dileğiyle kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın.